Ülkemizde baba mesleği denen güzel bir kavram var. Nedir baba mesleği? İşte anneden, babadan, atadan işte evlatlara kalan iş. Biliyorsunuz veliaht koçluğu yapıyorum. Veliaht koçluğunda ne var? Aile şirketindeki sonraki nesil var. İşte baba ya da anne ya da büyükler işin başındayken çocuklar geliyorlar. Onlarla beraber onların yanında yetişerek işte veliaht koçluğu dediğimizde benim de onların yetişmesine katkılar sağlayarak işleri öğrenip kuvvetli işte bir noktaya gelmeleri. Fakat baba mesleği denilen şeyde şöyle bir ayrım var. Nedir bu ayrım? Bu işte işin başındaki anne, baba belli bir yaşa gelmiş çocuğuna diyor ki gel diyor artık bu işlerin başına geç. Kalkıyor artık çocuklara bırakıyor. Şimdi çok ilginç bir durum bu. E, bu durumda e, işin kontrolü tabii ki e, o çocuğun ellerinden daha büyük ölçüde bir kontrol var elinde. Çünkü aile şirketlerinde genelde e, ailenin bir öndeki, yani daha doğrusu daha önceki nesli, kimse anne ya da baba çocuklara kontrolü bırakmıyor. Benim veliaht koçluğu müşterilerimle yaptığım çalışmalarımda genelde bunu görüyorum. Hani kontrolü al böyle al istediğin gibi burada takıl demiyorlar. Tabii ki kontrolü ellerinde yani daha büyük ölçüde bulunduruyorlar. Bu baba mesleği dediğim senaryoda çocuklar işin kontrolünü ellerine alıyorlar. Peki diyelim ki bu çocukların yaşları böyle gerçekten kırk falan değil. Daha toylar, yirmili yaşlardalar, belki otuzlu yaşların başlarındalar. Nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Bir kere öncelikle mevcut olan durumu bozmamaya dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü mevcut olan durum zaten hali hazırda o işe para kazandıran durum. Bir takım böyle cin fikirlerle gelip işte o hemen işte kadroları değiştirelim, hemen işin yapma şeklini değiştirelim, böyle yapalım, böyle yapalım. Bu çok büyük zarar verir. Hiçbir işe, yani bakın eğer profesyonel yöneticiyseniz bir şirkette diyelim ki genel müdür olarak atandıysanız da sizden bir önceki genel müdürün yaptığını A'dan Z'ye değiştirmezsiniz. Çok büyük değişiklikler gerekse bile bir anda değiştirmezsiniz. Buradaki tehlike bu. Bir anda değiştirmeye kalkmamak gerekiyor. Dışarıdan e, yepyeni kadrolarla içeriği doldurmamak gerekiyor. Şunu unutmayın. İçeride mutlaka ve mutlaka soruların cevaplarının bir kısmı vardır. Bunu unutmamak lazım. Louis Gerstner çok sevdiğim bir adam. İşte I B M'in başına geçtiği zaman diyor ki ben diyor hiçbir şeyi dışarıdan getirip bir anda değiştirmeyeceğim diyor. Yani bu çok büyük bir olaydır. Who Says Elephants Can't Dance diye çok güzel bir kitap, okumanızı tavsiye ederim. E, I B M'i nasıl böyle dipten yukarı kaldırdığını gösterir. Orada dahi yani o kadar güçlü bir yönetici dahi I B M'i gelip dışarıdan işte ekipler getireceğiz, dışarıdan outsource edeceğiz her şeyi falan dememiş. İçeride çözüm mutlaka var demiş. O yüzden dikkat edilmesi gereken nokta burada bu. Bununla beraber ne var dikkat edilmesi gereken? Tabii ki yeni bir takım hem satış hem de üretim tekniklerinin ortaya konması lazım.
Yeni satış teknikleri, işte internetten faydalanmak mutlaka ki. Biraz daha dijitalleşme, çünkü günümüz oraya gidiyor. Yeni üretim teknikleri, belki yeni makineler çıkmıştır. Dünyanın herhangi bir yerinde o iş daha e, modern şartlarda üretiliyordur. Her neyse, hizmet de olabilir, ürün de olabilir bu. Ayrıyeten belki pazar değişmiştir. Bunu görmek gerekiyor. Yani artık o şekilde oraya doğru o şekilde gitmiyordur. Bu konuda çok e, ben böyle ilk zamanlarımdan beri verdiğim çok ilginç bir örnek. İlk zaman derken yani bundan yirmi sene, <laughs> yirmi beş sene öncesinden beri verdiğim ilginç bir örnek var. Bizde sedef işçiliği var. Hani tablolarda filan da görürsünüz çeşitli işte e, sehpalar filan böyle sedef işçiliği yapılır. Ama e, tabii o zamanlarda çok sevdiğimiz bir takım gitar modelleri vardı. Gitarları böyle bir bakardık, üzerinde böyle e, işte çiçekler, dallar filan o kadar detaylı minik minik işlenmiş ki sedef. E, bunu ne sayede yapıyorlar? O sedefleri oraya lazerle işleyerek yapıyorlar mesela. Bu, bu yeni bir tek, yepyeni bir teknoloji. Ne gerektiriyor? İşte bir tasarım departmanı, bilgisayarlı bir tasarım girmesi gerekiyor işin içerisinde filan. Hani nereye gidiyor? Yani sadece sehpalara değil de enstrümanların, gitarların işte klavyelerine filan belki yapılıyor. İşte bunun gibi. E, hem teknikler gelişmiştir, hem endüstri böyle bir açı almıştır, farklı bir noktaya gidiyordur. İşte bu baba mesleği denilen, e, anneden babadan e, devralınan işlerde öncelikle mevcudu hemen değiştirmeye kalkmamak, ondan sonra da ikinci olarak yavaş yavaş satışa ve e, üretime dair yeni teknolojileri yavaş yavaş işin içerisine getirmek gerekiyor. Tabii bu noktada da eğer çok gençsek işin başına geçmiş olarak öncelikle ve öncelikle büyüklerimizden kesinlikle bir anlaşma yapacağız. Yani sen buradan tamamen elini eteğini çekip ayrılamazsın. Zaman zaman sana danışacağım. Zaman zaman gel bana işte e, danışmanlıklar şey yap, işte yol göster. Bir takım e, işleri nasıl yaptığını senden de görelim. Bunu mutlaka ve mutlaka dememiz gerekiyor. Ve tabii ki gene e, yaşlar çok işte yolun başıysa diyeyim ben size. Ne olması gerekiyor? E, bir takım belki dışarıdan işi bilen, bir noktaya gelmiş danışmanlarla çalışmakta büyük avantaj sağlar. Bununla beraber unutmayın ki bol bol tabii ki kendinizi geliştirmek durumundasınız ama bu iki noktaya dikkat edilmesi gerekiyor.